Yine herkese merhabalar diliyorum. Bugün çok istenen bir tarifi vereceğim. Herkes bekliyor beni. Ancak sıra geldi. Çiğ köftenin tarifini vereceğim size. Bu etsiz bir çiğ köfte. Bizim Mardin yöresinde her zaman etli yaparız. Ama bazı kişiler sevmiyor eti, çiğ eti içinde. Onun için bu şekilde yapacağım. Tarifini veriyorum şimdi ben. Ve çok çabuk olan bir çiğ köfte. Bunu kimse bilmiyordu. Ben yapıyordum. Çok yorduğum için zor. Onun için kaynar suyla denemek istedim. Gerçekten muhteşem oldu ve herkes çok beğendi ve herkes aynısını yormaya başladı. Önce eleştiri aldım, sonradan yormaya başladı herkes. Tarifini aldı. Beğenildi çünkü çok lezzetli. 3 bardak suya böyle 1,5 su bardağı kaynar su döküyorum. Ölçüye göre. Tarifini çoğaltmak istiyorsanız, malzemeyi çoğaltmak istiyorsanız kişiye göre kalabalıksa bu tarifi ikiye katlayabilirsiniz. Çok kolay, çok pratik, çok lezzetli bir çiğ köfte gerçekten. Bugün herkes bekliyordu. İşte veriyorum. Üstünü kapatıyorum ve 10 dakika bekle. Bulgurumuzu göstereyim size. Bakın böyle şişmiş. Ve şimdi malzemelerimi yavaş yavaş katacağım. Tek tek göreceksiniz. Göstereyim. 3 yemek kaşığı isot, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay bardağı zeytinyağıyla karıştırdım. 10-15 dakika böyle beklettim ki rengini bıraksın. Göstereyim size. Bakın rengi çok güzel oluyor. Çiğ köfte çok güzel bir renk veriyor. Bir yemek kaşığı nane, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı yeni bahar, 1,5 yemek kaşığı çiğ köfte sosu, baharatı ve bir tatlı kaşığı tuz. Bunların hepsini bu şekilde dökeceğim. Göstereyim size.
Hele şükür bugün eldiven bulabildik. Yoktu çünkü ne eczanelerde ne de marketlerde bulamıyorduk arkadaşlar. Bugün de çiğ köfteye denk geldi böyle. Böyle güzelce karıştıracağız. Birbirine yedireceğiz baharatları. Bir yemek kaşığı domates salçası. 2 patates haşlamıştım, rondodan geçirdim. Bu şekilde. Şimdi hepsini bu harcı hepsini beraber birbirine yedireceğim. Şöyle. Çok kolay bir tarif, çok lezzetli bir tarif. Bakın böyle güzel birbirine yedirdik ve şimdi harcımı alıyorum ben. Şöyle bulgurumu güzelce karıştıracağım. Evet, bu şekilde 10 dakikadır yoğuruyorum. Bitimini gösteriyorum size. Yani çok lezzetli bir çiğ köfte, çok seveceksiniz. Ve bu şekilde yoğurunca hafif hafif su da ekleyeceksiniz. Tam kıvamına gelmek üzere bir iki dakika daha yoğuracağım. Ve şimdi nar ekşisini döküyorum. İsteğe bağlı nar ekşisi. Ben bu kadar dökeceğim. Yeter bu kadar. Bunu da bir güzelce yedireceğim. Ve size nasıl şekil veriliyor onu da göstereceğim arkadaşlar. Ve çiğ köftemiz hazır. 10 dakika yoğuruyorsunuz. Yani malzemeleri 10 dakika hazırlıyorsunuz.
Hazırlayıncaya kadar zaten bulgur 10 dakikada şişiyor kaynar suda. Yani toplam bir 20 dakika ya bulur ya bulmaz. Yoğurması 10 dakika oldu mu yeterli zaten. 10 dakikada çiğ köfte diyelim buna. Güzelce yedirdik nar ekşisini. Sonra sofraya getirsin. İsteyen bir de katabilir istediği kadar. Size şekil nasıl verilir göstereyim. Şöyle alıyorsunuz. Bir ceviz büyüklüğünde şöyle arkadaşlar bakın. Çok kolay. Şöyle yine gösteriyorum. Bak şöyle. Şöyle bastırdın mı oluyor. Göstereyim. Şöyle. Çiğ köftemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Deneyin. Çok seveceksiniz. Görüşmek